Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Kapıyı kapat.
Kapattım kapattım. Bakayım neleriniz var. Bakayım gösterin bakayım bana. Zehra neyiniz var Yusuf? Ne yapıyorsunuz burada siz?
Balık pişiriyoruz.
Balık mı pişiriyorsunuz? Zehra bakayım. Ne balık mı pişirdin Zehra sen?
Evet.
Yusuf sen de bir tane bak orada turuncu balık var. Onu da pişirin. Yusuf mavi balığı mı yiyeceksin? Zehra da herhalde turuncu balığı yiyecek.
Onu da pişirdik. Onu pişirdik.
Bakayım. Ha o pişti mi?
Pişti o da.
Ha.
Şuradaki de pişti abi.
Hadi yiyin bakalım. Yiyin bakalım nasıl yiyorsunuz.
Anne sessiz konuş. Sessiz sessiz anne.
Zehra'ya bakalım.
Sessiz konuş.
Evet Zehra dolduruyor şu an arkadaşlar.
Allah.
Evet pişiriyor. Tabaklara koyuyor şu anda. Yusuf'la beraber. Bu da sizin mutfağınız mı şu anda? Şu sizin mutfağınız mı?
Evet. Evet.
Evet onlar sizin raflarınız, bunlar da balıklarınız değil mi?
Hı hı.
Evet aferin size ya. Ne güzel oyunlar kurmuşsunuz böyle siz. Zehra sen de bayağı
İnşallah böcek falan gelmez. Kara böcekler de var burada.
İnşallah gelmez. Evet. Zehra bir şey söyleyeceğim. Bu oyuncakları sen mi getirdin evden?
Ha?
Ha? Evden sen mi getirdin bu oyuncakları?
Evet.
Sen mi getirdin?
Düşündüm yani Poli'yi de getirdim Poli.
Ha. Evet Yusuf, Zehra evden oyuncak getirdi.
Anne. Anne. Anne.
Efendim.
Hatırlıyor musun? Ben Asya'ya ona hediye vermiştim.
Evet hatırladım. Evet. Bakayım.
Evet pişti bu da.
Pişti bitti mi?
Bitti.
Evet hadi yiyin bakalım çocuklar. Zehra balık pişirdi. Bakalım güzel pişirmiş mi?
Bir tane balımız yok. Mesela bu kadar balık varmış. Ben bir tane daha boş vermiş.
Yusuf. Yusuf hadi yiyin bakalım balıklarınızı. Hadi yiyin bakalım. Yiyin yiyin yiyin. Hadi bakalım nasıl yiyorsunuz. Tamam hadi çocuklar yiyin de bakayım nasıl yiyorsunuz iştahlı iştahlı. Tadını da bana söyleyin ha nasıl tadı diye, tamam mı? Tadını da bana söyleyin. Arkadaşlar Bade geldi. Aa, ne oldu? Niye bağırıyorsunuz çocuklar? Aa, vurmak yok. Aa, oyuncakları bozuldu. Aa, senden saklıyorlardı galiba oyuncakları. Bade de geldi. Tamam kavga etmeyin, kavga etmeyin. Tamam bir dakika bir dakika beraber oynayacağız. Beraber oynayacağız. Bir dakika verir misin?